Kaydı başlat. Evet arkadaşlar, birazdan bayılacağım. Gördüğünüz gibi Skyblock Abyss'in ilk şövalye setini yaptık. Şu seti yapacağız diye harcadığımız bakırın, altının, demirin, hiçbir şeyin haddi hesabı yok. Şöyle göstereyim demirci sıralamasını size. Demirci sıralamasında bizim ekipten Eda bastı bunu. İkinci ile aralarında yaklaşık bir kaç K, 50K puan farkı var. Sanırım bu 100K'da basılabilen bir set. Yani 100K puanınız olmadan bu seti ne üretebiliyorsunuz? Takması kolay bir nebze ama üretmesi çok zor. Şu anda bu seti sunucuda basabilen sadece bizim ekipten Eda 3535X var. Ona teşekkür ediyorum. Bu demirci ona kasacağız diye <laughs> herhalde kaç gün oldu? Bir 5 gündür uğraşıyoruz mu? Uğraşıyoruzdur muhtemelen. Kendisi de burada kendisinin botunu tamamlamaya çalışıyor. Sunucunun ilk komple şövalye setini de biz basmış olduk beta'da. Muhtemelen bu setin de ilerisine geçemeyeceğiz. Çünkü diğer setler çok zor. Beta kapanır diye düşünüyorum. Ama Skyblock Abyss'in ilk şövalye setini de biz basmış olduk. Bunun bir sonraki seti benim bildiğim kadarıyla şöyle demirciden size açıp göstereyim. 20 seviye demircide var ve 30 seviyede savaşçı istiyor, söyleyemedim. Bayağıdır oyunu oynuyorum. Uykusuzum, kusura bakmayın. Bu seti de beta bittikten sonra yine ilk biz basarız diye düşünüyorum. Çünkü oyunu oynamayı bayağı bir öğrendik. Hepinize teşekkür ederim. Sunucunun ilk şövalye seti hayırlı uğurlu olsun Skyblock Abyss'e.